Arkadaşlar ben Berat. Bugün sizlerle böyle penguen şeyi aldım. Yani biz böyle bir şey almıştık. Penguen düşüren bu oyunu kaybedecektir falan. Gökkuşağı oyuncak falan filan. İsmi Gökkuşağı oyuncak. Şimdi biz böyle çıkaralım. Bir daire çıktı böyle. Sonra iki tane böyle çekiç. Bir dakika. Ben şunu çıkartayım. Evet arkadaşlar, ben bunları sıraladım. Sıralayacağımı söylemedim ama sıraladım. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Hop bakalım. Bunlar bu arada Google'da satılıyor. Pardon, Trendyol'da satılıyor. Ortaya koyuyorum penguenimi, bakın. Burada çarkımız var. Burada da çekicimiz var. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Mavi geldi bakın. Oktan bakın. Bak şu mavi. Mavi var burada böyle. Kırdım. Şimdi tekrardan çarkımı çeviriyorum. Ve gördüğünüz gibi beyaz çıktı. Beyaz rengimi kırdım. Çeviriyorum. Gelmedi, boş. Şimdi mavi geldi. Google'da biraz pahalı. Ya Trendyol'da işte pahalı. Hangi renk gelmiş? Mavi gelmiş. Kırdım. Boş. Boş. Beyaz. Görmeyenler var mı lan? Oo, fazla gitti. İstediğim rengi vurabilirim. Bakın gördüğünüz gibi ok mavi ile beyazı gösterdi. Ben maviyi kıracağım. Tamam. İstediğim rengi beyazı kırayım. Ki bu arada gene çok gitti.
Gene maviyi kırıyorum. Gene maviyi kırdım. Bu arada siz çarkı görmüyorsunuz. Gene mavi çıktı. Görmeyenler için Allah belanı. Şimdi de beyazı vuralım. İstediğim renk çıktı. Lan! Kameradan yıktım ya. Şşş. Neyse o kalsın orada. Allah belanı vermesin. Allah belanı. Hangisine vursam gidiyor. Beyaz vuralım. Şansımıza değineceğiz. Gitti. Evet. Bu serimiz bu kadardı. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olun. Bay bay.